Duraklat'ın 3 senede sadece bir kere yapılan formatı Halka Hizmet'ten hepinize selamünaleyküm ve merhaba arkadaşlar. Bugün bir John Wick uzmanı, dövüş sanatlarının yakından alakası <laughs> olmayan Tunahan'la birlikteyiz. Tunahan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Bu Cenk Erdem girişi çakmalı inşallah seni rahatsız etmemiştir.
Yok. Senin girişlerin beni hiç rahatsız etmez.
Beceremedim. Beceremedim de zaten.
Boş ver. <laughs> Sıkma canını.
Hadi itiraf et.
Normaldi ya. Stabil.
Aynı dandiklik.
Çok <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, sevgili arkadaşımız, canımız, ciğerimiz, filmin adı ne kanka adlı YouTube kanalının CEO'su Burak bana dedi ki, bize dedi ki John Wick 4'ün basın gösterimi olacak, ön gösterimi olacak, gelmek ister misiniz? Biz de dedik ki hayır, gelemeyiz.
İyi demiş. Ben öyle dedim. En azından. <laughs> En azından ben öyle dedim yani.
Demedik tabii ki. Dedik ki kitabımla geleceğim ve orada adam döveceğim kitapla dedim. Ben gelirim dedim ve teşekkür ediyoruz kendisine öncelikle.
Kardeşim o değil de sen gittin oraya coin aldın mı coin?
Alamadım.
Neden?
Çünkü keriz gibi unuttum onu almayı.
Malsın ya. Ben hatta ben daha şey tribi atacaktım. Bana niye almadın tribi atacaktım.
Sen çok haklısın. İnan olsun sen çok haklısın. <laughs> O yüzden hepinizden özür diliyorum. Özellikle Tuna'dan.
Belki Burak'ın elinde kalmıştır bir soru. <laughs> Bir coin'imiz olacaktı.
Yokmuş. Sordum. <laughs> Sordum, yokmuş.
Bir adam öldürüp onu temizletecektik belki o coin'le.
Evet. Hayat her zaman arzularımız ve beklentilerimizi karşılamıyor Tuna.
Evet. Karşılamıyor kardeşim. Kardeşim sen şimdi
Hiçbir zaman ya. Hiçbir zaman.
Burak'cığım sağ olsun.
Evet.
Biz de bir basın gösterim görmüşüz. Biz derken sen. Ben biraz zor.
Tamam canım, ben seni temsilen oradaydım sonuçta yani.
Aynen evet. Ama ben de
Duraklat olarak bayrağı çektik oraya.
şöyle çok sağlam bir film gelirse inşallah ona gelmeyi planlıyorum. Ne zaman?
İnşallah. Vallahi süper olur.
Bu seneki filmlere bakmadım şöyle ama bir bakayım şöyle bir oradan bir seçeyim.
Özetle John Wick 4'ü ben izledim. Tunağan yarın keriz gibi para verip biletle izleyecek.
Evet.
Ben beleşe izledim. Allah razı olsun Burak, senden teşekkür ederim.
Evet.
Ama her şey bir formattır. Bunu unutmayın. Tunağan şimdi film hakkında bana sorular soracak. Biz de size film hakkında, gidip gitmemeniz hakkında daha doğrusu bilgiler vermiş olacağız diyorum ve sözü ortağıma bırakıyorum.
Evet. Evet. Bu formatımızı daha bir kere yapabildik. Ne yazık ki. Halka hizmet, hakka hizmettir formatımız. Bakalım nasıl olacak.
Abartmayalım yine de bence. John Wick 4'le Hakk'a nasıl hizmet edeceksin acaba? <laughs>
<laughs> Yani evet belki bilemiyorum. Ne bileyim cenazeler falan belki kefenlenebilir. <laughs> Şey yapılabilir. Bir faydamız olur be.
Evet.
Oldukça pratik bu filme ne ararsınız, ne bulursunuz, gider misiniz, gitmez misiniz konulu formatımız aslında. O yüzden bir amme hizmetidir formatımız.
Bu videodan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak arkadaşlar.
Ne oldu lan?
<laughs> Bilmiyorum.
<chuckles> Evet, sırayla soruyorum soruları.
Lütfen.
Seri seri cevaplarını bekliyorum efendim. Öncelikle yönetmenimiz kimdir? Aynı yönetmen mi?
Evet, Ertemi Eğilmez yönetiyor filmi.
76'dan beri diyorsun.
<laughs> Chad Stahelski dediğimiz abimiz John Wick 1'de ortak çektikleri, aynen aynı zamanda Keanu Reeves'in eski <laughs> dublörlerinden biridir.
John Wick'leri o çeker. Eski dublör olarak anılan. Hı hı. Evet.
Ama yönetmenliği de varmış. Zaten John Wick 1'de öğrenmiştik bunu, çok iyi şey olmadı.
Evet, bunu sorarız. Oyuncularımız kimler efendim bu bölümde?
Oyuncular gerçekten çarşamba pazarı adını verdiğimiz bir, yani ön gösterimdeki ünlü sayısından daha fazla ünlü vardı filmde, öyle söyleyeyim sana.
Evet.
Efendim söyleyeyim. Öncelikle Keanu Reeves zaten. Yani onu bilmeyen yoktur bence.
<chuckles>
Kapağa bakarsanız öğrenebilirsiniz. Yani standart oyuncularımız işte Ian McShane abimiz var.
Bir dünya oyuncu var, evet.
Laurence Fishburne dediğimiz abimiz Morpheus.
Hı hı.
Fringe'deki abimiz. Buradaki ismini hiçbir zaman asla öğrenemedim ve öğrenmeyeceğim de. Ama Lance Reddick gerçek ismi olan abimiz geçen gün de vefat etti.
Fringe'de neydi o?
Otelin resepsiyondaki siyahi abi.
Aa, öldü mü o adam?
Tabii. Geçen gün öldü.
Oha, bu bilgi bende yoktu.
Hepimizin başı sağ olsun ayrıca.
Çok yakışıyordu lan resepsiyona. <chuckles> Üzüldüm.
Bu mu yani şu adamla ilgili hayal kırıklığı bu mu ölmesiyle ilgili? Resepsiyonda kim duracak şimdi ya?
Ya görevini süper yapan bir yan roldü her zaman. Bir farkını hep koyardı yani.
Evet.
Üzüldüm gittiğine. Abi hiç haberim yoktu bundan. Bak herkes gündem alıyor. Kaliteli oyuncularımız hiç gündem olmuyor.
Sen görmedin kardeşim. Bütün dünya yıkıldı. Sen görmedin.
Öyle mi? Hadi ya.
Evet. Bill Skarsgård.
Yeni evet.
Skarsgård abiler, kardeşlerinin küçük olanı. It.
Tamam.
It.
İt olanı.
It olan It Skarsgård var.
İt Skarsgård.
Kendisi gerçekten iyi oynamış bu arada.
Evet.
Her filmde Japon'u oynayan <laughs>
<chuckles>
Hiroyuki Sanada da oynuyor.
Evet.
Öbürü Ip Man ustamız Donnie Yen.
İşte onu ha o değil ha pardon Donnie Yen zannettim.
Ben onun Donnie Yen'in yok, o da var. Hiroyuki Sanada da var.
Tamam.
Kendisini Son Samuray ve Bilumum Japon rollerinden tanıyoruz. Ya bir kere de Alman oynatın ya falan diyormuş.
Evet.
Scott Adkins abimiz var. Her filmde arkada dövüşen adam olarak bildiğimiz.
O kimdi ya?
Ya işte bu şey Yuri Boyka diyelim.
İsmi tanıdık da. Ha okey. Okey.
Sen bilir misin bilmiyorum. Ben çok severim kendisini. Hep yan rollerde oynadı bugüne kadar. Clancy Brown var. Clancy Brown kimdir? Punisher'ın komutanını oynamıştı Punisher'da. Hatırlar mısın? Bu adam çok fazla seslendirme yapıyor aynı zamanda. Shawshank Redemption'da da şerefsiz gardiyanı oynuyordu.
Hı. Tamam bildim.
Hatırladım.
Hatırladım. Evet, filmin türü diye soru soracağım. Sormuyorum.
Romantik komedi.
<chuckles> Tamam.
Ama şunu söyleyeyim. Bir tık aksiyon komedilik var bu filmde. Bir tık. O da çok az ama komik yani.
O komedi mi eklenmiş? Hımm.
Komik olan yerler de komik yani. Bu ne şimdi buraya ne şaka soydunuz falan demiyorsun. Öyle söyleyeyim.
Güzel. Yaş sınırını sorayım. Tabii 18'dir muhtemelen.
Yani artı 18 demek isterim ama artı 33 falan çünkü çok fazla vurdu, kırdı, dövüş, kan ve gövde adlı vahşet var.
O kadar mı? Hımm.
Ama vahşet tabii yani John Wick 1, 2, 3'te gördüğünüzün aynısı. Hani şey olarak fark yok.
Tamam.
Hani böyle ekstradan kafa da patlıyor falan gibi bir şey yok. Ne görüyorsan o var yani bugüne kadar.
Süresi ne kadar filmin?
Yani süresi 2 dakika 49 saniye. Çünkü John Wick hemen ölüyor falan. 2 saat <laughs>
Öyle bir film olsa ya troll hakikaten. <chuckles>
2 saat 49 dakika film. Hatta basın gösterimlerinde ara olmuyor normalde.
Hı hı.
Olmuyormuş yani. Bu film çok uzun olduğu için ara vermek zorunda kalındı.
Hımm. Evet, uzun bir aksiyon.
Film bayağı uzun. Çok uzun.
Gelelim konusuna efendim.
Abi konusu John Wick 1'den sonra biliyorsun diziye dönüştü. Her biri bir dizi bölümü aslında. John Wick teşkilattan hala aforoz durumda olduğu için zaten en son 758. kattan aşağı düşüp ölmemişti biliyorsunuz. Hala aforoz durumda. Ve
A, nasıl ya? Parmağını verdi ya, tekrar kabul edilmedi mi?
yok, filmin en sonunda tekrar kabul etmediler ya.
Öyle miydi? Unuttum ben onu.
Öyle bir şeydi evet. Filmde zaten John Wick de diyor ki valla başlarım teşkilatına bilmem nesine, herkesi dümdüz edeceğim diyor. Zaten 3'ün sonunda diyordu bunu hatırlarsınız.
Hımm, evet.
Dümdüz etmesini izliyoruz. Ve hatta şey diyor yani.
Hımm.
Ölene kadar devam kanka modunda sürekli. Herkesi öldüremezsin falan diyorlar buna.
Hımm.
Siz de, o da diyor ki siz benim ilk 3 filmi izlediniz mi falan diyor böyle. <laughs>
<chuckles>
Konu temel olarak bu. Zaten John Wick'te başka bir konu yok.
E Yönetmenliği aynıdır diye düşünüyorum. Yönetmenliğini sorayım.
Abi yönetmenlik aynı. Ben ekstra bir şey görmedim. Bunu şu anlamda söylüyorum.
Tamam.
Hani John Wick 1, 2, 3'ü beğendiyseniz ki bu bence, onu da burada söyleyeyim. Bence John Wick 1 başka bir film. 2, 3, 4 farklı, farklı filmler yani. Bu filmdeki yönetmenlik hani aksiyon yönetmenliği ve kralı var yani. Kralı kralı var her zamanki gibi.
Bu uzun süresine rağmen kurgusu toparlı mı?
Kurgusu toplu fakat yani bu kurguya mı girer bilmiyorum.
Toplu mu?
Bunu senaryoda mı söylemek lazım emin değilim. Abi ben bir noktada abi yeter dedim yani. Yani bitir artık filmi. Abartma falan dedim. Ama burada bu kurguya girmiyor herhalde. Bu senaryoya giriyor değil mi?
Girmez ya.
Yani kurgusunda hani alışık olduğumuz John Wick kurgusu işte.
Hımm. Hı hı.
Şöyle bir kurgusu var. Özellikle bu film diğer filmlere göre bence daha çok Mandalorian'da söylediğimiz şey var. Yani bir oyun var. Biz görevlerini izliyoruz.
Hı hı.
Bu hepten öyleydi yani.
Hı hı.
Bir ana görevde gidiyor John Wick. Bir de yan görevler giriyor arada falan böyle.
Hı hı.
Hatta ben oraları gördüğümde Falan demiştim. Orayı senaryoda söyleyeyim.
Yani kurguda sorunlu bir durum yok diyorsun yani.
Yok. O anlamda bir sorun.
Ha şimdi yani kurgu aslında şöyledir tabiat olarak. Ya sorunlu olur ya tamam elinden geleni dümdüz yapmıştır ya da çok güzel olabilir. Mesela birin kurgusu çok güzeldir.
Evet, o kadar iyi değil ama.
Tamam mı? Heh, işte onun gibi soruyorum mesela.
Ama kötü de değil.
Tamam. Anladım. İşini yapıyor. Sıkıntı yok.
Tabii tabii.
Senaryo?
John Wick filmi yani. Hiçbir geri kalır yanı yok. Senaryoda ben hoşnut kalmadım. Açık konuşayım.
Hı.
Neden? Bu filmin suçu değil ama. Bu filmin, bu serinin don lastiği gibi uzatılmasından kaynaklı bir durum. Yeni şeyler eklemişler.
Hı.
O eklenen şeyleri uzatmışlar. Uzattıkça uzatmışlar. Bazı aksiyon sahnelerini bitiyor sanıyorsun. Tekrar başlıyor ama aynı kamera açılarını görüyorsun. Bu biraz gıcık oldu, gitti beni yani.
Yani senaryo kötü mü diyorsun yoksa şey mi? Yani evrenin kapasitesi buna yeterli değil mi diyorsun?
Şöyle diyorum. Bu filmin anlatılan hikayesi için çok uzun bir senaryo yazılmış. Bu kadara gerek yok.
Hı,
Yani bu film 2 saat 49 dakika yerine 2 saat de olabilir. 2 saat 20 dakika da olabilir. Anlatabiliyor muyum?
anladım.
Bir yarım saati ben alırdım mesela.
Evet. Prodüksiyonu sorayım efendim.
Abi o her zamanki gibi çok iyi. Onda hatta bu level atlamış.
İyi güzel.
Onu da söyleyeyim. Yani çok güzel gözüken sahneler var.
Hı.
Özellikle birazdan bahsedeceğim bir sahne var. Aman ya Rabbi dedirtti bana yani. Ve ben hiçbir John Wick filminde bunu demedim.
Görsel efektlerini sorayım.
John Wick filmlerinin görsel efekt, yani bizim hani aklımıza artık kazınan şekliyle olan bilgisayar efektleriyle yapılan görsel efektleri pek yok. Çünkü genelde pratik efekt ama hani pratik efekt olarak diyeceksek mükemmel.
Hı hı.
Her zamanki.
İyi güzel.
Onda hiçbir şey yok. Bir yer var.
Oyunculuk.
Bir yer var. Görsel efekt diye geçebilecek bir yer. Bu Mandalorian'da, Batman'de, birkaç filmde daha sonra kullanılan o panel var ya, ekran.
Hı hı.
O kesin kullanılmış.
Evet.
Çok belli. Onu da bildiğim için anladım bu arada.
Hı
Gün batımı, gün doğumu olan bir sahne var. Arkanın yani panel olduğu anlaşılıyor ama kötü olduğundan değil.
hı.
Burayı böyle yapmışlardır dedim ben. Bakmadım kamera arkasına ama belki de değildir ama gerçek bir gün doğumu olduğunu sanmıyorum. O yüzden de çok beğendim. Yani helal olsun dedim yani.
Hı. Oyunculuklar nasıl efendim?
Abi bu filmde oyunculuk yok. Onu söyleyeyim. Ian mcshane yardırıyor.
Hı
Her zamanki gibi zaten jön herif yani.
hı.
Ki rolü de yani hep aynı adam oynuyor. Aynı şeyi konuşan bir adam yani. Çok farklı bir şey yapmıyor yani. Ve bazı diyalog...
O, ama adamın şeyi farklı ya.
İşte onu diyorum.
Mesela bir Jonathan deyişi vardır. Beni benden alır.
Jonathan, just walk away.
Bu filmde Ian McShane'e doyuyorsunuz.
Oyunculuk bu iş.
Yani çok olmamasına rağmen sahnesi yeterli yani.
Hı
Bill Skarsgård bence çok güzel oynamış.
hı. Hı.
Donnie Yen kör bir suikastçı oynuyor.
Burada da mı?
Evet abi. Rogue One'daki adamı alıp getirmişler yani.
Baba, aa, körlere bağladı adam.
Ama ikisi çok farklı.
Hmm.
Yani bunu yapabilmiş. Çok iyi oynuyor demiyorum.
İyi.
Ama gerçekten körlüğünü hissettiriyor mesela.
Hmm.
Ve kulaklarıyla dövüşüyor bir nevi. Onu da anlıyorsun falan.
Hmm.
Ama oyunculuk anlamında Donnie Yen'de bir oyunculuk yok. Zaten iyi bir oyuncu değil kendisi.
Ama karakteri iyi anladığım kadarıyla.
Yani çok bu filme özel değil. Donnie Yen'e de özel değil. John Wick'in genel defosu. Ama bizim rahatsız olmadığımız bir şey olan sığ karakterler var ya.
Hmm.
Yani bu filmin olayı o zaten. Bu çok kaliteli bir movie gibi ya aslında John Wick serisi.
Hmm.
Senaryo yok, hikaye yok. İşte vuruyoruz birbirimize gibi ya. Bir hariç.
Bir movie denmez ona da.
Bir movie değil de işte yani anladın ne demek istediğimi.
Evet.
O anlamda Donnie Yen de oradaki yazılan karakteri oynamış yani.
Tamam. Yani o zaman çok bir olayı yok yani.
Evet. Yani karakterlerin yazımında gerekli derinlik diğer John Wick filmlerinde olduğu gibi yok. Diğerlerinde olmadığı gibi diyeyim daha doğrusu.
Hmm. Akılda kalıcı sahneleri var mı?
Şimdi abi akılda kalıcı çok sahnesi var. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Hatta o kadar çok ki bazılarını unutup aa böyle bir sahne de var falan diyorsun. Ben mesela hatırlayınca böyle baştan sona ne izledik diye düşününce böyle. Fakat bir tek plan sahne var. Bu tek plan sahneyi bir saatlik video çeksek bir saat överim.
Hmm.
Benim hayatımda gördüğüm en iyi tek plan sahne. Ve ben bunu John Wick filminde görmeyi hiç beklemiyordum.
Hmm.
Hiç beklemiyordum.
Hmm.
Ve gerçekten burada alkışlayacağım yani Chad Stahelski'yi. Çünkü yönetmenlik var orada. Öyle bir çekmişler ki kamerayı böyle yukarı koyup gerçekten oyun oynuyormuşsun gibi oluyor. İnanılmaz akışkan sahne. İnanılmaz yani o sahne için en az 200-300 kere bence şey yapılmıştır.
Take almış.
Take alınmıştır. Yok, take alınmamıştır.
Hmm.
Prova yapılmıştır.
Hmm.
Çünkü abi öyle bir sahne ki eminim bak eminim diyorum. Bir kere hata yapsan inanılmaz büyük prodüksiyon maliyeti.
Hmm.
Her şey yerinden kopuyor çünkü öyle söyleyeyim. İzlerken şey oluyorsun böyle hani Daredevil'ın tek plan sahneleri kalitesinde. Ve kesme yok. Hani o çakma kesmeler oluyor ya şeyde.
Hmm.
Siyah geliyor bir anda siyahtan çıkıyor.
Hmm.
Sen sanıyorsun ki tek, öyle değil. Bayağı tek plan çekmişler abiden. Kamerayı koymuşlar.
Hmm.
Artık orası kaç dakika? 2 dakika 3 dakika sürüyor sanırım. Bitene kadar devam ediyor yani. Müthişti. Yani benim en aklımda kalan diyorum ya bütün John Wick filmlerinin hepsinden daha iyiydi bu sahne. Bugüne kadar izlediğim bütün aksiyon filmlerinde bile ilk 5'e girer yani.
Hmm.
Müthiş bir sahne değil. Yani YouTube'a düşsün izlenmesi 5 milyon 6 milyon ilk gün.
Merak ettim.
Net.
Hadi bakalım. Genel değerlendirmeni sorayım film hakkında.
Şimdi genel değerlendirmeye gelirsek. Bu tamamen benim öznel yorumum olacak. Tamamen benim yorumum olacak. Benim John Wick filmlerine bakış açımı da kapsayan bir şey olacak. O yüzden hani bana katılmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Katılmayanlara da hak veriyorum bu arada. Şimdi ben John Wick filmlerini aç da izleyelim diye izleyen biriyim. Sadece bir beni şaşırtmıştı. Çünkü bir hikayesi olan bir filmdi ya. Film gibi filmdi yani. Ama 2, 3 ve 4 yani işte yazın bir şeyler de millet kapışsın gibi yazılmış filmler. Tamam. Tamam bunu da kabulüz. Eyvallah. Ben bunu bekliyorum zaten. Onu söyleyeyim. Ama Bu filmde abi bir şey oluyor. Bir aksiyon sahnesi. 2 dakika sonra ya da 5 dakika sonra ya da yarım saat sonra neredeyse aynısı olan aksiyon sahnesini bir daha izliyoruz. Neredeyse kamera açıları bile aynı.
Hı
İşte bu noktada dedim abi yeter diye yani. Bu ne oluyor biliyor musun? Sıkıntı şu. Yani benim burada kızdığım şey şu. Sen artık ruhsuzlaşıyorsun, duygusuzlaşıyorsun. Yani senin için o aksiyon sahnesi hiçbir şey ifade etmiyor.
hı.
Bir kere John Wick ölmüyor.
Hı
Tamam mı? Yani bir tehdit algılamıyorsun sen zihninde. John Wick ölecek mi acaba diye. Ve bunu 3. filmde gökdelenden düştüğüne zaten yok ettiler yani. Bu herifin ölmeyeceği belli.
hı.
Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. John Wick evreninde 4. filmin artık sonunda buna karar verdim. Bir yerden düşerek ölmek, araba çarpmasıyla ölmek, kafanızı bir yere vurmak, bu şekilde ölmek diye bir evren değil bu evren. Ya kafanıza sıkmaları lazım ya da bıçaklanmanız lazım, gırtlağınızın kesilmesi lazım. Bu evrende başka türlü ölünmüyor acı. Net. Bu filmde artık şeyi hepten kenara koymuşlar. Birbirine ateş etmeyen bir varlıksan bu evrende hiçbir şey seni ilgilendirmiyor abi. Mesela bir disco değil mi işte gece kulübü sahnesi var. İşte gece kulübünde ilk önce bir odada konuşuyorlar, ediyorlar böyle. Sonra John Wick başlıyor işte 150 bin kişiyle dövüşmeye. Tamam mı? İzlemesi çok iyi, keyifli, güzel, eyvallah. Ama iki şey giriyor burada işte. Mesela daha demin söylediğimi buradan da örnek vereyim. John Wick'e bir şey olmayacağını bildiğin için heyecanlanmıyorsun abi. Yani tamam dövecek, geçecek işte falan diyorsun. Zaten filmin daha ikinci saati. Mesela Daredevil'ı izlerken biz korkuyorduk değil mi ulan? Herif habire dayak yiyor. Acaba ölebilir mi? Ne bileyim bir şey olabilir mi diye. Ha, biliyoruz bir şey olmayacağını ama o gerginliğe sokuyordu ya seni.
Hı
Bunda öyle bir şey yok abi. John Wick'e hiçbir şey olmuyor. Onu <laughs> geçtim. Asıl söyleyeceğim şey şu. Abi arkada dans ediyorlar böyle. Tamam mı? Şu bir metre ötede adamın kafasına balta giriyor. Hala oynuyor aynı adam. Bak yemin ederim aksiyonu bıraktım. Şeyi izlemeye başladım. Dans edenleri izlemeye başladım. Adamlar kıpırdamadı acı yerinden. Hani böyle mesela John Wick 1'de duymadıkları için kaçmıyorlardı ya.
hı.
Bunda öyle değil. Balta herifin kafaya giriyor, herif takla atıyor falan böyle.
Hı hı.
Yani şöyle bir ortam var acı. Ya şurada adamın kafaya balta girdi, kaçsak mı? Ya bize bir şey olmaz. Fıs diye balta geçiyor orada. <laughs> Hani öyle bir ortam, tamam mı? NPC olmuş herkes artık.
Hı.
Polis diye bir şey zaten yok. Evrende polisi iptal etmişler.
Hı.
Bu filmde özellikle.
O hep vardı. Ha.
Yani şunu söyleyeyim. Bunu burada mı söyleyeyim bilmiyorum. John Wick 1, 2, 3'ü sevdiyseniz, özellikle 2 ile 3'ü sevdiyseniz kesinlikle gitmeniz lazım. Tam olarak John Wick filmi, hatta fazlası var. Öyle söyleyeyim.
After Credits var mı efendim?
Var ama beklemeyin. Hiç gerek yok.
Bir tane mi var, iki tane mi?
Bir tane var. Yani 15 dakika en son.
Hemen arada mı var, en sonda mı?
Artık böyle yani projeksiyoncu eve gittiği zaman falan çıkacaktı neredeyse.
Hmm.
Yani o kadar bekledik yani.
Hmm. Ve kötüydü diyorsun.
Evet, çok kötü.
Ama gelecek spin-off'lara bir açık kapıydı. Öyle söyleyeyim yani.
Ben de şahsi merak ettiğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bayağı cevapladın gibi ama sanki çok açık bir şey kalmamış gibi duruyor. Ben sadece hani şeyim, ben 2 ile 3'ü ayırıyorum açıkçası. Tabii 2 1 ile gene kıyaslanmaz ama 2'yi yine güzel bir devam filmi olarak buluyorum ben. Ama 3'ü zayıf buluyorum yani 3 iyi değil bence. O yüzden hani 3'e mi yakın 2'ye mi yakın öyle sorayım.
Bence 3'e yakın. Ondan sonrası 3'e yakın.
Hmm. Tamam. Evet, tavsiye ediyor musun filmi? Bu tavsiye ediyor musun da 3 tane seçeneğimiz var.
İzlenebilir. İzlenemez. Suçlu Zevk.
Evet.
Arkadaşlar Tuna'nın Türkçe'ye kattığı bir çeviri var.
Ben katmadım oğlum, böyle kullanıyorlar ya.
Eternals videomuzu izlediyseniz Suçlu Zevk. ATV'de yarın 8.30'da başlıyor dizisi Suçlu Zevk. Bence izlenebilir ya. Seveni izlesin.
Öyledir.
Yani John Wick seven kesinlikle izlesin. Aksiyon filmi seven de izlesin.
Sinemada gidilir mi?
Gidilir.
Notun kaç efendim?
Notum tüm bu saydıklarımın sonunda 7 puan. İyi bir puan yani.
Güzel.
Kötü bir puan değil, değil mi?
İyi tabii. 7 gidilir demek.
Vaat ettiğini verdiği için o da yani.
Aynen.
Ama benim süzgecimde.
7 o demek zaten. 7 odur.
Ha. Evet.
Vaat ettiğini veriyorsa 7'dir.
Eyvallah. Ama o dediğim sahneye puanımı söylüyorum 10 üzerinden 28.
20.
O sahne çok iyi.
Evet, ben de sırf o sahne için gideceğim efendim. Yarın aldım hemen biletimi.
Ben sana dakikasını söyleyeyim, tam o anda gir.
Basıyorum gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Söyle, gerçi belli oluyordur zaten tek plan dediğine göre.
Tabii tabii o başlayınca zaten Allah başladı falan diyeceksin yani.
Hı. İyi, güzel güzel. Evet efendim, sizin için de bilgilendirici bir video olmuştur diye umuyorum inşallah. Bu formatımız şimdi Ali Furkan nasıl kesecek, nasıl biçecek onu tam bilmiyorum tabii ama son derece pratik olmaya yönelik tasarlandı. Bu hani formatta biraz hamlamış olabiliriz belki şu an çok az yaptığımız için ama daha yaptıkça daha da pratik olacaktır efendim.
Ben size ortağımın demeye çalıştığı şeyi özet geçeyim. Bizim çenemizin yayı yok.
<laughs> Evet. Yani her şey değil mi? Bir standart bir bireyin bir film hakkında duyması gerektiği her şeyin bu hizmet videomuzda olduğunu düşünüyorum.
Spoilersız söyledik.
Siz de kendi kararınızı ona göre verirsiniz ne yapacağınıza yönelik.
Aynen öyle. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Kanala yeni geldiyseniz veya kanalı ilk defa görüyorsanız ki aynı şey ikisi zaten. Kanala abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz ama sorularınız varsa yorum olarak da yazabilirsiniz. Kanalımızın daha fazla kişiye ulaşması için arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Ya da onlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız yoruma teşekkürler Ali Furkan, teşekkürler Tunahan yazabilirsiniz. Böylece algoritmaya bir tokat atmış olursunuz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar. Bir şey mi diyecektim?
Bu algoritmaya tokat şeyin yerleşmesinden biraz cringe olmaya başladım. Bunu da kesme koy.